Yabancı uyruklu öğrenciler YKS'ye girebilir mi? Evet, yabancı uyruklu öğrenciler Türkiye'de Yükseköğretim Kurumları Sınavı, yks gibi üniversiteye giriş sınavlarına girebilirler. Türkiye'de üniversite eğitimi almak isteyen yabancı uyruklu öğrenciler, YKS'ye başvurarak Türk üniversitelerine kayıt olma hakkına sahiptirler. Ancak bu süreç bazı özel koşulları ve gereksinimleri içerebilir. İşte yabancı uyruklu öğrencilerin Türkiye'de YKS'ye girmesi için dikkate alması gereken bazı önemli noktalar. Yabancı uyruğun tanınması. Türkiye'de üniversiteye giriş için YKS'ye başvuracak yabancı uyruklu öğrencilerin, kendi ülkelerindeki eğitimlerinin Türkiye'deki üniversite eğitimiyle eşdeğer kabul edilmesi gerekmektedir. Bu, öğrencilerin diplomalarının denkliğinin tanınması anlamına gelir. Yabancı dil yeterliliği, yabancı uyruklu öğrencilerin, yks sınavlarına girebilmek için Türkçe veya diğer dillerdeki yeterliliklerini kanıtlamaları gerekebilir. Bazı üniversiteler ve bölümler için Türkçe yeterliliği zorunlu olabilir. Vize ve ikamet işlemleri, Türkiye'de üniversite eğitimi almak isteyen yabancı uyruklu öğrencilerin öğrenci vizesi ve ikamet izni alması gerekebilir. Bu işlemler, Türkiye'nin dış temsilciliklerinden veya Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nden tamamlanmalıdır. Üniversite ve bölüm seçimi, yabancı uyruklu öğrenciler, hangi üniversite ve bölümde eğitim almak istediklerine karar vermelidirler. Ayrıca başvuru tarihlerini ve gerekli belgeleri öğrenmek için tercih ettikleri üniversitenin ve bölümün resmi web sitesini takip etmelidirler. yks sınavına başvuru, yabancı uyruklu öğrenciler, yks sınavlarına başvuru tarihlerini ve gerekli belgeleri öğrenerek başvurularını zamanında yapmalıdır. Yabancı uyruklu öğrenciler için YKS'ye giriş süreci karmaşık olabilir ve üniversiteler arasında bazı farklılıklar olabilir. Bu nedenle yabancı uyruklu öğrenciler, Türkiye'deki üniversitelerin uluslararası öğrenci birimleri veya yurt dışı temsilcilikleri ile iletişime geçmeli ve kendileri için geçerli olan özel gereksinimleri ve prosedürleri öğrenmelidir.